Genel Başkanımız ve Genel Merkez Yönetim Kurulu arkadaşlarımızın Kars ziyaretleri çerçevesinde düzenlemiş olduğumuz bu toplantıya katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Ülkemiz son zamanlarda gerçekten çok zor bir dönemeçten geçiyor. Atatürk'e ve onun devrimlerine, kazanımlarına karşı yapılan olumsuz hareketler gün geçtikçe artıyor. Bizlerin Atatürkçü Düşünce Derneği'nin varlığının tek sebebi Atatürk'ü ve Atatürk Düşünce Derneği'ne olan saldırıların karşısında dimdik ayakta durmaktır. Bizler ve sizler bunun yılmaz savunucularısınız. Bizler de öyleyiz. Bunu ömrümüzün sonuna kadar gücümüz yettiğince devam ettireceğiz. Bunların yapılanların geçici olduğunu bizler biliyoruz ama bizler bu saldırıların karşısında dik durmazsak bu saldırıların sonu da gelmeyecektir. Sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Gerçekten hem ekonomik hem sosyal bir sıkıntı dönemden geçiyoruz. Atamız bu günleri 80-90 yıl önce görmüş. Bunları biz atasözlerine, atamızın sözlerinden anlıyoruz. Yurtta barış, dünyada barış. Ki o dönemlerde yaşanan olaylar. Şimdi biz ülkemiz etrafımızda bütün şeylerle sıkıntılı dönemler geçiriyoruz. Gençlerimize yönelik çok büyük atılımlar var. Gençliğe hitabesi atamızın. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir demiştir. İlmin fenin yılmaz savunucularıdır onlar da zaten. Şimdiki yaşadığımız dönemde tarikatlar olan şey daha fazlalaştı. Yetişen gençlerimiz yurt dışına gidiyor. Ve bizlerin yapacağı tek şey var burada. Gençlerimize sahip çıkmak, onların ülkenin geleceği, aydınlık geleceği olduğunu bilmek. Onlarla alakalı eğer yapabiliyorsak, çünkü onlar yetişmiş elemanlar, yurtlar yapacağız. Onları tarikatların eline bırakmayacağız. Onların geleceği, çünkü ülkemizin geleceği onlar. Gençler bizim güneşimiz, ışığımız. Onlarla alakalı çalışmalar yapacağız. Susuz, Cilavuz Köy Enstitülerinin olduğu yerdir. Yeni yetişen gençlerimizin köy enstitülerinin zihniyetiyle yetişeceği bir gelecek istiyorum. Onlar çünkü köy enstitülerinde yetişen her bir öğretmen gittiği her yerde bir güneş gibi ışıldadı. O çevresini ona göre de gelecek hazırladı. Yeni yetişen gençlerimizin inşallah gelecekte onların o köy enstitüleri zihniyetiyle, onların aldığı o kültürle yetişerek ülkemize katkı sunacağına inancım da sonsuz. Atamızın yine 80 yıl önce söylediği Bursa Nutkunu bütün herkesin okuduğunu düşünüyorum. Ama bundan sonra bir kere daha, iki kere daha, üç kere daha Türkiye'de yaşayan 83 milyonun Bursa Nutkunu bir daha okumasını kelime kelime, cümle cümle onların ne anlama geldiğini şimdi daha iyi anlayacaklarını da düşünüyorum. Tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum. Sayın Genel Başkanım.
25-26 Eylül'ünde kongremizi yaptık biz. Ondan önce de Kasım 2020'den itibaren bu kongreye dönük arkadaşlarımızla birlikte çalışmaya başladık. O zamanlar ben tabii 300 civarında şubemiz vardı o zaman. İşte listeyi edindim. Özfer Başkan'ı aradım. Bir defa, iki defa, üç defa, üç defa falan aradım. Her aradığımda da dedim yani inşallah kongreden sonra bir yıl içinde bütün bölgeleri ziyaret edeceğim. Kars'a da iki elim kan da olsa geleceğim. Çok mutluyum. Yani gerçekten mutluyum. Bu Kars'a benim üçüncü gelişim. İlk gelişimde Gülhane'de asistan doktor üsteğmendim. Erzurum'a gelmiştik kış tatbikatına. Oradan Kars'a geldim. Dolaşmaya, gezmeye geldik. 99 sonu veya 2000 başı olabilir. O zaman da rahmetli Hasan Fehmi Güneş, Ercan Karakaş falan CHP'de Sol Kanat Hareketi. Ben de o hareketin hasbelkader sözcüsüydüm. Onlarla beraber geldik. Buradan Erzurum'a geçtik. Bu da üçüncü gelişim. Ama bu gelişim Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Başkanı olarak ve bir sözü yerine getirmiş oldum. Çok mutlu oldum. Bugün bizi karşılamanız, Sayın İl Başkanımızın buraya kadar teşrif etmesinde çok duygulandım gerçekten. Ben de Cumhuriyet Halk Partisi'nde hem il başkanlığı yaptım, kurultay delegeliği yaptım. İşte nasip oldu milletvekilliği yaptım. 29 Ekim, bir hafta önce Cumhuriyetimizin 99. yılını kutladık. Mustafa Kemal Atatürk, az önce Sayın Başkan'la da konuşuyorduk. Elbette yani bizim başkasının şunu bunu söylemesine gerek yok. Dünya tarihi saptamış ve kaydetmiş ki dünyanın en büyük devrimcisi, olağanüstü bir deha falan, tamam yani. Ama bunun ötesinde bir şey var. Öyle bir cumhuriyet kurulmuş ki o milli mücadelenin 3 yıl, 3 ay 22 gün, işte sonrasında Mudanya Mütarekesi 11 Ekim, yani 9 Eylül İzmir, 11 Ekim Mudanya Mütarekesi. Orada işte masadan ilk defa 230 yıl sonra başı dik kalkmış. Lütfen. Başı dik kalkmış Türk milleti. Arkasından Lozan, 24 Temmuz 1923.
Özellikle sevgili gençlere söylemek isterim. Yani 19 Mayıs 1919'da başlayan milli mücadele, Ulusal Bağımsızlık Savaşı, 9 Eylül 1922'de zaferle sonuçlandı. O arada biz 1921'de Ankara Antlaşması'yla Fransızları, İtalyanları gönderdik. <clears throat> Efendim Doğu'da işte şimdi Kazım Paşa Caddesi üzerindeyiz değil mi? Bu Kazım Paşa hangi Kazım Paşa? Kazım Karabekir. 15. Kolordu Komutanı. Milli Mücadele'nin Doğu Cephesi Komutanı. Nedir? Ruslardan Kars'ı kurtaran adamdır. Efendim burada Ermeni çeteleri, onlar da. Pontus çeteleri Doğu Karadeniz'de. Ve İngilizler Anadolu'nun her yerinde. 15 Mayıs 1919'dan sonra da Yunanlar. Bunların hepsiyle mücadele. Bu 7 düvelle mücadele ettik lafı boş bir laf değil. 7 düvelin 7'sinin de adı var. İngiltere, Fransa, İtalya, Pontus, Ermeni, Rus, Yunan. 7 düvel. Böyle bir mücadele. Peki ne oldu da biz 1922'nin 19 Eylül'ünde İzmir'den düşmanı ve işbirlikçilerini denize döktük? Ne bekledik? Çiçek mi topladık? Düğün mü yaptık? Oyun mu oynadık? Neden 29 Ekim 1923'te tam 13 ay sonra Cumhuriyeti ilan ettik? Neden? Çünkü özellikle sevgili gençlere söylüyorum, işgal devam etti arkadaşlar bir yıl daha. İstanbul'da İngiliz, Fransız, İtalyan komiserleri İstanbul'da oturmaya devam ettiler. Karadeniz'in her yerinde İngiliz işgal kuvvetleri vardı. Anadolu'nun her yerinde vardı. O işgal kuvvetlerinin o bir yıl içinde neler yaptığını tarih yazıyor. Belki okullarda okutulmuyor ama kitaplar yazıyor. Sırf Ankara hükümetinin gücünü kırabilmek için Kasım 1923'te toplanacak, 1922'de toplanacak Lozan Konferansı'na İstanbul hükümetini de çağırıyorlar. Yahu Ankara hükümeti 3 yıl 3 ay 22 gün canını dişine takmış. O İstanbul hükümetinin boynuna taktığı idam fermanlarıyla zafer kazanmış. Sayısız isyan çıkarmışlar. Üzerlerine Kuvayi İnzibatiye diye anzavur orduları salmışlar. Bir sürü melanet yapmışlar. İşbirlikçilik etmişler işgalcilere. Onlarla beraber çağırıyor. Bunun üzerine 1 Kasım 22'de saltanat kaldırılıyor. Ne mücadele. Saltanat kaldırılıyor, hilafet duruyor. Efendim oraya işte Abdülmecit'i halife seçiyor Büyük Millet Meclisi. Biz Cumhuriyeti ilan ediyoruz. Cumhuriyetin ilan edilmemesi için İngilizlerin yaptığı sayısız hile burada şey var. O dönemin lütfen Gidin fırsatınız olursa Meclis Kütüphanesi'nde ya da Milli Kütüphane'de o dönemdeki İstanbul basınında çıkan yazılara bakın. O Refi Cevat Ulunayların, Ali Kemal'lerin yazılarına bir bakın. Arkasından 1923'ten neredeyse 1927'ye kadar 4 yıl pardon 8 yıl diyorum. Başkentlerini taşımıyorlar Ankara'ya. İstanbul'da. 1923'te Lloyd George, İngiltere'nin başbakanı, Kemal diyor Anadolu'da kanla bir devlet kurdu. Biz bu devleti 2 yıl içinde yıkacağız. Bunun içinde diyor doğal müttefikimiz her birini kendi kurdurduğumuz tarikatlardır diyor. Kemal'in cumhuriyetini tarikatlarla yıkacağız. 1924'te Sinclair diye bir İngiliz gizli ajanı İngiltere'ye, Türkiye'de görev yapıyor. İngiltere Dışişleri Bakanlığı'na mesaj gönderiyor. Diyor ki Türklerin Timur gibi bir, onun tabiriyle söyleyeyim, zalim Türkleri yeniden diriltti. Biz Türkleri Asya steplerine sürüyor ya da Anadolu'da boğuyorduk. Bu adam çıktı, Türkleri diriltti. Şimdi de bir cumhuriyet kurdu. Biz bu cumhuriyeti 2 yıl içinde kendi dinlerini kullanarak yıkacağız diyor. 1923-1924. İşte sonra 90'lı yıllarda Graham Fuller'lar, efendim Huntington'lar, bilmem ne benzeri şeyler falan. Şunu söylüyorum. Biz farkında değiliz belki ama Batı emperyalizmi Samsun'a çıkışından itibaren Mustafa Kemal'in kendi planlarını bozacağının farkında. Nitekim Churchill öyle diyor. 100 yılımız gitti diyor. Bu adamın yüzünden diyor. 100 yılımız gitti. Şimdi 100 yıl doluyor. Ve tesadüf değildir. Özellikle arkadaşlar. Mahir Ünal gibi bir adamın çıkıp da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin grup başkan vekili olan adamın çıkıp da efendim Türkçe bizim işte düşünce setlerimizi yok etti bilmem ne falan filan. Türkçe ile düşünce üretilemez. Tesadüf değil. Aynı lafı 2 sene 3 sene önce Recep Tayyip Erdoğan etmişti. Türkçe ile düşünce üretmek mümkün değildir demişti. Benzer lafları bunlar ediyor. Bu ne? Bu Türkçe düşmanlığı veya Cumhuriyet düşmanlığı veya nedir? Bütün sorun şudur arkadaşlar. Bu coğrafyada emperyalizm bağımsız, anti-emperyalist <coughs> ve ulusal güce dayanarak kalkınmayı hedef almış bir ülke istemiyor, bir devlet istemiyor. Niye? Çünkü 57 ülkeyle ifade edilen İslam ülkelerinin tamamı Batı emperyalizminin sömürge alanları. Bakın dünya fosil yakıt kaynaklarının %70'in üzeri, %71 ya da 72'si İslam ülkelerinde. Suudi Arabistan, İran, Irak, bilmem neyse o coğrafya yani Orta Doğu.
Doğalgazın %75'i bu coğrafyada.
Evet.
Sadece Kazakistan'da, dünyada. Şimdi bu coğrafyada laik demokratik cumhuriyet en büyük tehlike. Bütün bu dediğim İslam ülkelerinin tamamı şer'i devletler. Din kurallarıyla yönetiliyorlar. Demokrasi yok. Dolayısıyla doğal kaynaklarına sahip olma duygusu yok. İran'da Musaddık 50'li yıllarda yapmaya çalıştı. Adamı astılar. Saddam petrolümü Irak dinarıyla satacağım dedi. Adamın başına neler geldi. Olay Saddam'ın zalimliği şusu busu değil. Kaddafi'nin manyaklığı falan değil. Kaddafi petrol gelirlerinin tamamını kendi halkı yararına kullanıyordu. Hiçbir Libyalı çocuk için aile ne süt parası, ne elektrik parası, ne su parası ödemiyordu. Hayat neredeyse bedavaydı. Petrol gelirlerini halkı yararına kullanıyor. Hani Kaddafi'yi methetmek için bunu söylemiyorum. Düzen oydu. Oradaki mesele o değil. Mesele doların dünyada değişim parası olarak devam etmesi ve özellikle dünyanın enerji, yani dünya ekonomisinin kanı olan petrolün dolar üzerinden satışının devam etmesinin sağlanması. İktidar muhalefet ayırmadan söylüyorum. Hepimizin, ben dahil, bir demokratik kitle örgütünün başkanı sıfatıyla Hüsnü Bozkurt'un, CHP il başkanı sıfatıyla sevgili başkanın, ADD şube başkanı sıfatıyla sevgili başkanın, burada bulunan bütün hanımefendilerin ve beyefendilerin ve bütün siyasi AKP'lisinin, MHP, hepimizin gözümüzü açıp bu olayı görmemiz gerek. Türkiye'nin başında büyük bir bela var. Bu bela bölünme belasıdır. O nedenle Atatürk'ün kendisini artık bulma şansımız yok ama onun fikirlerine çok ciddi ihtiyacımız var. Onun tam bağımsız fikrine, onun anti-emperyalist duruşuna, onun cumhuriyetçiliğine, milliyetçiliğine, halkçılığına, devletçiliğine, devrimciliğine ve laik yaşam biçimine. Laiklik, Cumhuriyet kubbesinin kilit taşıdır arkadaşlar. Onu çektiğiniz anda hepsi dökülür. Altında hep beraber kalırız. Atatürkçü Düşünce Derneği'nin varlığının nedeni Atatürk'ün laik cumhuriyetinin ilelebet yaşaması için, payidar olması için gayret sarf etmek. Sağ olsun Özfer burada yıllardır, 20 yıldır çok tanınmış bir aile. Eyvallah. Daha önce CHP il başkanlığı da yapmış. Özfer'in ADD'ye ihtiyacı olmayabilir. Ama Özfer'in çocuklarının ADD'ye çok ihtiyacı var.
Hepimizin torunlarının, benim 3 torunum var. Onların bu ADD'ye, ADD'nin ifade ettiği fikre çok ihtiyacı var. Bak burada hepiniz genç insanlarsınız. Muhtemelen arkadaki kızlarımızın bir kısmı belki üniversite öğrencisi. Okullarınız bitecek. İş yok çocuklar, iş yok. Bugün bu ülkenin her 100 gencinden 72'si yurt dışına gitmeye uğraşıyor. Sadece geçen yıl 1200 doktor Türkiye'yi terk etti. 1200 doktor. Ben bir hekimim. Bir hekimi ailesinin ve milletin ne zorluklarla yetiştirdiğini biliyorum. Yetişmiş bir hekimi kaybetmek bir ülke için çok büyük kayıptır. Mühendislerimiz gidiyor, mimarlarımız gidiyor. Onun için Atatürk'e dört elle sarılmalıyız. Yoksa burada hamaset yapmıyoruz. Yani Atatürk'ün de böyle bir şeye ihtiyacı yok. Hüsnü Bozkurt buraya gelsin de yarım saat işte konuşsun. Aa, Atatürk, hayır, Atatürk yapacağını yaptı. Ebedi aleme intikal etti. Anıtkabir'de yatıyor. Biz de oraya gidip de Anıtkabir'de Atatürk'ün ihtiyacı olduğu için gitmiyoruz. Ben şimdi 10 Kasım günü buradan İstanbul'a dönüyorum. 10 Kasım günü Ankara'ya geleceğim. 10 Kasım akşam bir televizyon programına katılacağım. 11'i sabahta Anıtkabir'de Atatürk'e, Atatürkçü Düşünce Derneği'nin saygısını sunmak için 11'inde akşam döneceğim. 12'sinde de büyük buluşma yapacağım. Atatürk'ün buna bizim ihtiyacımız var. Bizim. Evet. Ben Atatürk anıtına çelenk koyarken, Atatürk'ün anıt kabrini ziyaret ederken, Atatürk'ün o kabrin altında yatan mezarında bize ihtiyacı olduğu için gitmiyorum. Hayır. Bu memlekette bizler özgürce yaşayabilelim diye kanını ve canını veren kadın, erkek ve çocuk milyonlarca şehidimize saygı sunmaya çalışıyorum. Onlar bu saygıyı hak ediyorlar çünkü. Onlara saygı sunarak kendimi yeniliyorum. Dünyada 8 yaşında şehidi olan başka bir millet yok arkadaşlar. Bu milletten var. Gidin Dumlupınar şehitliğine, Konya Bozkırlı Ömeroğlu Hüsnü 8 yaşında. Cepheye mermi koştururken Yunan kurşunuyla vurulup düşüyor. 11 yaşında Süleyman. Gidin bakın. Dumlupınar şehitliğinde yan yana yatıyorlar. 45 yaşında. Baba ve oğulun aynı savaşta şehit olduğu bir başka dünya milleti yok. Mehmet Çavuş'la oğlu Ahmet Onbaşı. Ve arkadaşlar dünyada kadınların kumanda ettiği kanı taburları olan bir başka dünya ordusu da yok. Bir tek Mustafa Kemal'in ordusu. 2 sene Türk kadınları erkekleri cephede olduğu için bebeklerini boyunlarına koyunlarına sararak İnebolu'dan, yani Kastamonu'dan, İnebolu'dan cepheye mermi taşıdılar, silah taşıdılar. Takalarla geldi İnebolu limanından.
Şerife Bacı var. Laf değil, bak gidin. Heykeli var. Bebeğiyle beraber donarak ölen Şerife Bacı. Dünyada böyle bir şey yok. Onun için biz çok aziz bir emanetin yurttaşlarıyız. Bu cumhuriyet onların emaneti. 8 yaşındaki Hüsnü'nün, 11 yaşındaki Süleyman'ın emaneti. Yarım saatte bu tepeyi alırım deyip alamayan Reşat Çiğiltepe'nin emaneti. Alamadığı için canına kıyan. İsmet Paşa'nın emaneti, Mustafa Kemal'in emaneti, Kazım Karabekir'in emaneti ya. Ama bu emaneti hakikaten sahiplenmek ve bu emaneti geleceklere, çocuklarımıza, bu gençlere, sonra torunlarımıza taşımanın bir tane yolu var. O emaneti bize verildiği gibi, bize bırakıldığı gibi korumak. Emanetin canını okudular. Kazım Karabekir anılarında yazıyor. Burada Birinci Dünya Savaşı yetimi çocuklar için o zaman yetimhane yapıyor. O çocukları sahipsiz bırakmıyor. Cumhuriyet de Çocuk Esirgeme Kurumu, Himaye İtfal Cemiyeti'ni Çocuk Esirgeme Kurumu'na döndürüyor. Ve milli mücadelede daha sonra şehit olanların evlatlarına, çocuklarına bakılması için bu yapılıyor. Şimdi bu cumhuriyeti bu şekliyle koruyamazsak o zaman ne Atatürkçü Düşünce Derneği'ne ihtiyaç var, ne CHP'ye ihtiyaç var, ne de siyasete ihtiyaç var. Bu yolda hepinize başarılar diliyorum. Bize vakit ayırıp buraya kadar gelen hepinize şükranlarımı, teşekkürlerimi arz ediyorum. Özfer Başkan'a tekrar çok teşekkür ediyorum. Sevgili İl Başkanımıza teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.